Benim esas problemim şuydu. Ben şimdi buradaki software'dan benim bu flight controller'ı ayarlamam, kalibre etmem lazım bir takım şeylere işte. Benim buradaki receiver'ıma veya bu gyroskoplarına vesaire falan filan. Ya da motorların ne kadar güç vereceği ile bir takım sistemler, tamam mı? Şu anda bu receiver'ın çalışma mantığı da aslında şu. Benim controller'ımdan datayı alıyor bu receiver.
Hmm.
Normalde o standart R C model uçak kumandalarında veya drone kumandalarında da aynı sistemde çalışıyor. Du eskiden en azından benim araştırdığım kadarıyla geri daha ilerleyen şu dönemde alıcılar muhtemelen zannediyorum board'un üzerinde oluyor veya ekstra bir katman gibi bir alıcı devresi oluyor. Tam emin değilim.
Hmm.
Ama genel konsept bir tane alıcı devresi var burada. Bu alıcı devresi joystick verilerini aldıktan sonra buradaki kablolardan her bir kablo bir tane axis'i temsil ediyor. Mesela buradaki beyaz kablo throttle. Tamam mı? İşte mavi kablo şey roll atıyorum işte. Buradaki turuncu kablo buradaki işte pitch mesela falan filan.
Hmm.
Benim problemim benim buradaki input channel configuration wizard'ını, yani bu receiver'dan gelen veriyi, joystick verilerini, joystick sinyallerini doğru şekilde okuyabildiğinden emin olmasını sağlayan bir setup. Şu kısımda benden şeyler istiyor. Şu anda ekranda gösterdiği axis'i oynatmamı istiyor. Bunları oynatıyorum. Sistem var. Bunlar benim üzerimde olmadığı için bunları geçiyorum. Hepsinin ortada olmasını istiyor. Geçiyorum ve sapıtıyor bunlar. Tamam mı? Burada aslında benden şey istiyor. Her bir axis'i maksimum derecelerine getir diyor, tamam mı? Maksimum ne kadar oynatabiliyorsam getiriyorum.
O senin yaşadığın sorun buydu. Burada bu noktadan sonra sapıtmasıydı yani.
Aynen. Bak.
Evet.
Mesela yukarı çekiyorum gitmiyor. Aşağı çekiyorum aşağı gidiyor sadece. Sağa gitmiyor.
Hmm.
Sola gidiyor ama. Bak sol alt tarafta çok güzel oynuyor bu. Burası da sağ üstte gitmiyor. Sol alta gidiyor falan.
Hmm.
Böyle problem var.
Yani internette araştırabileceğim çok bir şey yoktu. Şimdi burada verdiği sinyaller analog sinyaller değil aslında, voltajı arttırıp yükseltmiyor. P W M sinyalleri deniyor buna. Tam açılımını bilmiyorum. Ama olay şu. Verdiği sinyaller aslında şu şekilde. Bir takım dalgalar yolluyor. Ve bu sinyalin ne kadar güçlü olduğu bu dalgaların arasındaki boşlukla ifade ediliyor. Eğer arasındaki boşluk işte yüzde yirmi beş ise o zaman bu pin yüzde yirmi beş verisini taşıyor üzerinde. Yani analog gibi çalışıyor aslında.
Hmm.
Yani analog görevi görüyor ama aslında dijital bir pin bu. Belli bir frekansta pulsların arasındaki boşluğun ne kadar olduğuyla alakalı bir analog sinyali. Şimdi bunun üzerinde şu anda tamamen dağınık ve düzensiz bir çalışma var burada. Kabloların hepsi açık ve bir takım buradaki aslında üzerinden kabloların herhangi bir koruması vesairesi yok. Yani bir yerde küçük bir temassızlık olması tüm sinyali bozabilir. Ki benim burada kullandığım bu Arduino Micro'da çok kullanılan bir Arduino da değil. Çok küçük.
Hmm.
Benim kullandığım Arduino da klon Arduino. O yüzden herhalde bu ürettiği sinyalleri doğru frekansta veremiyor. O yüzden işte daha kaliteli bir Arduino Micro, belki orijinalinden ya da işte Arduino Micro değil de Arduino Mini, bir üst, biraz daha büyük, biraz daha belki megahertz'i daha yüksek bir Arduino almam gerekebilir.
Hmm.
Sonra şey aklıma geldi. Bunların aslında birden fazla modu var. İşte sekiz hertz'te ve on altı hertz'te çalıştırabiliyormuşum ben bunu. Ben sadece sekiz hertz'te çalışıyor diye zannediyordum bunu.
Hmm.
Ya da sadece sekiz hertz'te çalışıyorsa da bunun içerisinde on altı hertz'miş gibi program loadlayınca yükleniyor ve çalışıyor. Çalışmasına devam ediyor. Bunun arkasında da çünkü yazıyor işte kaç megahertz'lerde çalışabildiğini. Aynı programı, birebir aynı programı. Şurada Tools'ta şeyi seçerken, hangi board olduğunu seçerken prosesör kısmında sekiz megahertz değil de aynı yine prosesörle on altı megahertz'i seçtim. Bu normalde zannediyorum üç volt modeli. Sonra yükledim bunu.
Hmm.
Ve bir mucize mi?
Ben öyle adlandırmıyorum tabii. Fakat şimdi bağlanmam. Hı. Next. Next, next. Tamam. Şunu çeviriyorum. Şunu yapıyorum. Bunu yapıyorum. Hı. Bak yine şu an çok kafası karmaşık gözüküyor, tamam mı? Aslında bu kısımda bir sonraki aşamaya geçmeden önce tüm eksenleri deminki de yaptığım gibi yine maksimumlarına çekmem lazım.
Hı.
Gördüğün gibi.
Evet.
Burası şu anda düzgün ve stabil. Diğer tarafta da bir problem var. Burayı da yapıyorum. Sağ sola, öne arkaya maksimumlarını yapıyorum. Bak. Gördüğün gibi. Flight mode yapayım. Next diyorum. Burada işte ters eksenli olanları vesaire sola yatırıyorum. Sağ dönüyor. Onu reverse diyorum. Oradaki kutucuğu açıp o kalibrasyon yapıyorum falan filan.
Hı.
Ve bu kadar. Oldu şu anda, yani çalışıyor. Problem bu imiş. Yani tam problem anladığım kadarıyla output verdiği P W M sinyalleri çok temiz sinyal değildi. Ben onu on altı megahertz'e çekince daha temiz, daha tutarlı aralıklarla pulslar verdiğini düşünüyorum. Probe takıp bakmadım daha mı temiz veriyor vesaire diye ama düşüncem o. Sonuçta çalışıyor şu anda. Neyse, onu düşünürüm ben.